Parayı hazırla, ikisini de al. Anlaşma bu.
Baran yalnız gelmiyor. Akif'le babası da peşinde. Kurtul ikisinden de.
Canımı da vermem gerekse sizi oradan alacağım. Kimse benim aileme dokunamaz. Kimse benim sevdiklerimi benden alamaz. Sizi sağ salim kurtaracağım. Ne pahasına olursa olsun kurtaracağım sizi.
İçtiler mi ilaçlı suyu?
İçtiler, içtiler.
Geldim, buradayım. Çık ortaya.
Eve gitmek istiyorum.
Çocuk sapasağlam dönecek. Ama Baran'la Dilan işte o ikisi için aynı şeyi söyleyemem.
Yine her şey senin olacak.
Dilan! Aç gözünü Dilan. Dilan! Miran nerede? Oğlumuz nerede?
İşlem tamam. Baran Karabey ve ailesi sizlere ömür.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.